Bugün sizlere kimsenin bahsetmediği iPhone on beş Pro'nun kötü tarafından bahsedeceğim. Tabii ki de bu hani kişiden kişiye göre değişen bir durum ama benim bayağı bir üzüldüğüm bir konu. Çünkü Pro Max'i Pro Max yapan özelliğini kaybetmiş bence. Önceki iPhone Pro Max'lere baktığımızda iPhone on bir Pro Max, on iki Pro Max, on üç Pro Max, on dört Pro Max hepsinin yanları çelik olduğu için böyle parlak, çok şık duran, böyle premium hissettiren bir yapısı vardı. Ama düz modellerine baktığımızda iPhone on bir, on iki, on üç, on dörtler yanları alüminyum oldukları için böyle mat bir görüntüsü vardı. Ve biz hani yanları parlak görünce aa, Pro Max diyorduk. Yanları mat görünce düz versiyon olduğunu anlıyorduk. Pro Max'i çoğu kişi hani buradan ayırt ediyordu zaten. O tasarım, o çelik yanlarının parlak olması Pro Max'e özgü bir tasarımdı. Ama şimdiki on beş Pro'lara baktığımda hani ne kadar çok titanyumda olsalar, ne kadar çok güçlenmiş olsalar da, hani güçlendikleri kadar hafiflemiş de olsalar bence o eski şıklığını, eski premium hissiyatını kaybetmişler. Çünkü tıpkı hani iPhone on bir, on iki, on üç, on dört gibi mat gözüküyorlar. Eski Pro Max'ler kadar parlak ve dikkat çekici durmuyorlar. Bu benim şahsi görüşüm bu arada. Tabii ki de renkler, zevkler kişiden kişiye göre değişebilir. O yüzden sizin de düşüncelerinizi, fikirlerinizi çok fazla merak ediyorum. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi, fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarzda video istiyorsanız beni takip edip videoya like atıp abone olduktan sonra yanındaki çıkan o zil bildirimini açarsanız on numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.